Dünyanın en büyük borsalarından olan Huobi'nin hazırlayıp sunmuş olduğu Huobi Zone başlıyor. Bitcoin'de dün sizlere bahsettiğimiz ancak bugün detaylarını vereceğimiz olan Taproot güncellemesi iki güne aktif. Peki iki bin on yediden sonra gelecek olan bu ilk yükseltmenin Bitcoin fiyatlarına ve Bitcoin ağına getireceği özellikler ve beklentiler neler olacak? MasterCard artık stratejisinin kripto paralar yoğunluklu olacağını beyan etti PayPal'dan sonra. Diğer tarafta adanın kurucusu da Afrika'dan halen daha devam ederken iş gezisi yeni işbirlikleriyle geldi. Biraz da adayı inceleyeceğiz. Dün akşam saatlerinde hem Bitcoin ProShares E T F'lerinden değişik hareketler vardı, hem de Ethereum Vakfı'ndan aktarılan Ethereum'lar vardı. Peki bunlar ne anlama geliyor? Piyasa acaba bir düzeltme hazırlığında mı? Herkese merhabalar. Tarihlerimiz on iki Kasım günlerden Cuma. Bugün bizler için son video günü olsa da sizlere pazartesiye yetme, yetebilecek bir, e, video hazırlamaya gayret ettik. Dolayısıyla bu hafta neler olacak, hafta sonu yaşanacak önemli gelişmeler neler, hepsini bugün sizler için derledik, topladık. Umuyoruz ki yine her zamanki gibi dolu dolu bir bülten olur ve siz izleyenlerimizi tatmin eder ve parmaklarını beğeni butonuna yönlendirir. Öyleyse ben çok fazla lafı uzatmayayım. Hadi borsalardan başlayalım öncelikle. İlk olarak her zamanki gibi makro ile başlayalım. Makro tarafa baktığımızda Borsa İstanbul, e, ufak da olsa bir yatay değişkenlik gösterse de asıl baktığımız taraf Amerika tabii ki de ve Amerika tarafında ana endekslerde Dow haricinde S and P ve Nasdaq'ta artış söz konusuydu. Burada çipçiler sağ olsun, çip üreticilerin sayesinde Nasdaq yüzde sıfır nokta ellilik bir artış gösterdi. Bugün Şangay tarafına baktığımızda Çin tarafında orada yine, e, yine artıların olduğunu görüyoruz. Açılış öncesi vadelilerde ne var ne yok diye göz gezdirdiğimizde Amerikan vadeleri şu anda artıda. E, açılan birkaç tane Avrupa vadelerinde yine artıda olduğunu görüyoruz. Yani bugün bizleri tehdit edebilecek bir, e, risk iştahının makro taraftan yansımadığını söyleyebilirim. Diğer tarafta neler var bugün? Şimdi şöyle bir baktığımızda gelecek olan, e, verilere bugün Amerika'dan daha yoğunluklu verilerin olduğunu söyleyebiliriz. Michigan Tüketici Güven Endeksi gelecek. E, Fed üyesi Williams'ın konuşması var. Bunun dışında petrol fiyatları ilgilendirecek sondaj, e, kule sayısı var. Şimdi geliyorum bizim asıl ekonomik takvimimize. Çünkü bu hafta ekonomik takvimde, daha doğrusu şu üç günlük, e, vadede gerçekten güzel veriler var. Bunlardan bir tanesi adanın bir, e, convention'a, bir oturuma, bir konferansa katılacak olması. Diğer tarafta, e, O M G'nin bugün airdrop'u vardı. Dün sizler hatırlarsanız O M G önermiştik. Yüzde, hatta bizim beklentimiz yüzde onluktu ama yüzde yirmi gitti. Daha sonrasında bir düşüş gerçekleşti. O düşüşte Em, tabii ki de buradaki airdrop'tan kaynaklıydı. Ama dediğimiz gibi biz orada hedefimizi aldık, çekildik. Ee, bizden sonrası hani bizim verdiğimiz her coin'in aslında hedefi var. Bir stop loss'u var dikkat ederseniz. Ondan sonrasında bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bazı dikkat etmeyen yatırımcılar olmuş, izleyenler olmuş. Ee, sorun değil. O M G her türlü gider. Ama hani biraz daha dikkat ederek izlemek daha, e, iyi olabilir. En azından sinir stres yapmaz. Kafamıza beyaz saç çıkmaz. Devam ediyorum. Ee, Zcash'in de beş nokta bir güncellemesi gelecek. Pazar gü-, e, yarın, e, tarihinde. Ve kantitatif terminalimize geçiyorum. Kantitatif terminalimizde bugün B N B ve Ethereum dışında Sol ve Bitcoin biraz daha yavaşladı. Özellikle Çin'in F U D haberi sonrası piyasalar biraz daha yavaşlamaya başladı. Ama onun dışında şunu söylemek gerekirse en fazla dikkatimizi çeken buradaki coin Mana oldu. Mana'yı sizlere her daim söylüyoruz. Yani alın, tutun, önümüzdeki seneye kadar tutun. Bozmak isterseniz tabii ki de kar almak isterseniz Mana'nın belli bir kısmına dokunmayın. Axis'in belli bir kısmına dokunmayın. Aynı şekilde Sand için de geçerli. Yani Metaverse coinlerini asla yüzde on, yüzde yirmiye bırakmayın. Bırakın belli bir miktarı bölün. Yani portföyünüzde kripto çeşitlendirdiğiniz kadar o her bir kriptoyu da kendi arasında vade olarak çeşitlendirme yapın derim. Devam ediyorum. En fazla kuvvetli Ethereum demiştik. Litecoin kuvvetli, Algo da kuvvetli. Ve, e, altlarda neler var diye baktığımızda Algo, Rose gibi coinleri görüyorum. Düşenlerde ne var diye baktığımızda halen daha Flow'un da trend kuvvetinin hiçbir şekilde olmadığını, hatta yani ben yüzde sıfır az görürüm. Flow bunu başardı diyebiliriz. Şimdi geliyorum Huobi terminalimize. Huobi terminalde, e, Bitcoin'in son yirmi dört saat içerisindeki değişimlerine bir bakalım. Son yirmi dört saat içerisinde biraz daha yaklaştıralım. altmış dört bini görmüşüz, altmış beş bin beş yüze çıkmışız. Ethereum dört bin sekiz yüzü görmüş. Orada biraz daha ayrışma var. Ethereum neden bu kadar, e, yüksek derecede ayrıştı derseniz Bitcoin'e göre şöyle söyleyeyim. Londra güncellemesinden bu yana Ethereum'un günlük arzı artmıyor. Dolayısıyla oradaki burning olayı da Ethereum'u, e, günlük arzını kısıtladığı için Ethereum'u biraz daha ön plana çıkarıyor. Bakalım darısı Bitcoin'in başına, birazdan Taproot'a geliyorum. Orada güzel anlatacaklarım var. Huobi Token dokuz seksen yedide, e, Polkadot kırk yediye gevşedi, Ripple bir yirmilerde, Link ise otuz dörtlerde geziniyor. Peki bizdeki en yükselen, e, coinlere baktığımızda yine, e, Mana ve Boring'in olduğunu görüyoruz. Ve vergiyi de söyleyebiliriz.
Devam ediyorum şimdi fiyatlara. Fiyatlarla birlikte bakın, e, biraz daha burada grafiksel bir gösterme yapacağım. Çünkü grafiksel göstermelerde, e, orası bize biraz daha yardımcı olabiliyor. Belki rakam olarak aklınızda tutamayabilirsiniz ancak Bitcoin ikili tepeyi yaptıktan sonra toparlandı, hareketlenmeye çalışıyor. Daha önce bakın şurası altmış beş bin altı yüz. E, bir önceki zaten direnç noktalarımızı, zirve seviyelerimizi. altmış beş bin beş yüz, altmış beş bin yedi yüzün bu anlamda kırılması gerekiyor. Diğer tarafta yine en kuvvetliye baktığımızda Bat'ın kuvvetli olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de, e, dolar Türk lirasına bakalım. dokuz doksan beşteyiz. Altına geçiyoruz bin sekiz yüz elli sekiz. Bunun yanı sıra Hedera dün önerdiğimiz coinlerden de yüzde altı yukarıda. Z K S çoktan önermiştik de artık orayı kapatmanın vakti geldi bizim açımızdan. Devam eden varsa, e, devam edebilir diyelim. Şimdi geliyorum Bitcoin'in Taproot'una. Taproot'ta şöyle söyleyeyim. iki bin on yediden yani Segwit'ten sonra ilk kez ağ yükseltmesi yapılacak. Biliyorsunuz ki ağ, ağların yükseltmesi, yani şöyle düşünün, tıpkı bir elinizdeki bir bilgisayara farklı donanımlar takarak onu daha da fazla yükseltiyorsunuz. Ekran kartını yükseltiyorsunuz, işlemci hızını yükseltiyorsunuz. Aynı şekilde Bitcoin Taproot'u da bu. Ağı yükseltiyorlar. Peki ağın yükseltmesiyle neler olacak? Şimdi iki gün sonra, daha doğrusu, e, yarın devreye girecek, pazar günü de çalışır hale gelecek. Akıllı sözleşmeler Bitcoin ağına dahil olacak. Daha hızlı, e, yükselen, daha hızlı işlem gören ve bununla birlikte şunu da söylemek gerekirse kurumlar Taproot öncesi Bitcoin'deki bu düşüşten çok fazla endişelenmediler. Hatta birçok kurumun Bitcoin long yani Bitcoin alışta girdiğinin açıkladıklarını görüyoruz. Peki bundan sonra ne olacak? Her bir, e, güncelleme bu piyasanın ana verileridir. Nasıl ki, e, bu anlamda, e, az evvel sizlere söylemiş oldum. Ethereum hard fork'undan sonra, Londra hard fork'undan sonra gündelik, e, arzlar azalmaya başladı. Bu bir burning değil fakat bir yükseltme olacak ve Bitcoin ağına akıllı sözleşmelerin, e, ölçeklendirme problemi, daha doğrusu daha iyi ölçeklendirme kapasitesine sahip olarak entegresi olacak. Dolayısıyla bu Bitcoin için çok büyük bir temel veridir. Temel veri de olduğu için Bitcoin'in bu düşüşleri belki de önümüzdeki süreçlerde keşke alsaydım diyebileceğiniz yerler olabilir. O yüzden seksen bin hedefinde halen daha şaşmadık. seksen bin hedefi devam ediyor ve devam ediyor Mastercard'la. iki üç gün öncesinde PayPal'ın burada bir açıklaması vardı. PayPal'ın üçüncü çeyrek finansal sonuçları geldiğinde gelen Bitcoin veyahut da kripto para işlemlerindeki hizmet gelirlerinden elde ettiği geliri görerek şunu söylemişlerdi. Bizim bu kripto para işine daha fazla eğilmemiz lazım diye. Aynı şekilde Mastercard da bunu söyledi ve stratejilerini, e, kripto para tarafının genişlemesi ve gelişmesi için kullanacaklarını söyledi.
Ve devam ediyorum, e, ProShares ile alakalı. ProShares Bitcoin E T F'lerinde, e, ciddi manada put yani satım hacimlerinin arttığını söyleyebiliriz. Ve bununla birlikte Ethereum Vakfı'ndan Kraken borsasına yirmi bin adet Ethereum gönderildi. Şimdi bunlar aslında biraz düşündürücü hareketler. Neticede Bitcoin E T F'lerinde bir put var. Bu Bitcoin E T F, Bitcoin spot fiyatını etkileyebilir. Neticede burada put açıldığını görenler, Aa, acaba bu Bitcoin fiyatını etkileyebilir mi diye Bitcoin'de satışa veyahut da kar realizasyonlarına geçebilirler. E, diğer tarafta Ethereum'un, e, bir borsaya bunu göndermesi ya o borsaya ortaklık kurmuştur veyahut da, e, burası, e, fon artık, e, kar realizasyonuna geçiyor diyemeyeceğim ancak borsaları satım için yollarsınız. O yüzden buradaki, e, şöyle yaklaştıralım biraz. Buradaki haberin ne niyetle olduğu bilinmiyor fakat Bitcoin, e, E T F'lerinde yüzde yirmilik bir volüm, put volümünün artması bizlere bu iki tarafta Bitcoin ve Ethereum tarafında çok da güzel kokuların gelmediğini söylüyor. O yüzden ne yapmak lazım? Şöyle düşünebiliriz. Ya kısa vadeli hedeflerle gideceğiz ya da Bitcoin öncelikle yeni bir rekor kırdıktan sonra, e, ve hatta altmış yedi bin lira geçtikten sonra yeni alımlara geçeceğiz. Devam ediyorum Cardano'yla. Cardano burada, e, dünyadaki, e, Dünya Mobil Partnership'liği yaptı diyelim ve bununla birlikte yeniden, e, bir Afrika gezisinden işbirliğiyle döndü. Ve şunu da söylemek gerekirse adada kilitlenen miktarlarda artmaya başladı. Yani bir türlü kıramadığımız bir adadaki hareket var. Fakat bunu artık kırıp hızlı bir şekilde üç doların üzerine atmasını bekliyoruz. Şimdi sizlerle bir de, e, bu Bitcoin'in borsalardaki rakamlarına bir bakalım. Dün Bitcoin'in borsalardan ufak bir, e, çıkışı olsa da çok da bizi tatmin eden bir durum söz konusu değildi. Ve bu çıkışlara, e, geçtiğimizde bakın mesela Binance'de de tam tersi bir giriş söz konusu olmuş. Huobi ve Coinbase'de çıkış söz konusu olmuş. Yani satışlar, e, daha çok bu borsa üzerinden yoğunlaşmış. Peki, e, türevlere baktığımızda ki türevler bize çok şey ifade ediyor. Bakın türevlerde de aynı şekilde longların, e, fonlama oranları artmış. Yani alış pozisyonlarının fonlama oranlarının azalması bizlere ya kar, kar realizasyonu yaptıklarının veyahut da short pozisyonların yani satım kontratlarının açıldığını bizlere gösteriyor. O yüzden Bitcoin'de çok aceleci olmamak lazım. E, iki gün öncesine kadar biraz daha Çin'in F U D haberi sonrası işlerin değiştiğini söyleyebiliriz. Ve devam ediyorum hesaplarda. Hesaplar biraz kar realizasyonuna gitmiş.
Biraz on bin ve binlikler almış ancak hesaplarda bir miktar kar realizasyonu var. Öyleyse tekniğe baktığımızda teknikte bu ikili tepeyi tamamladık zaten. Yani Bitcoin'in yeniden altmış iki bin iki yüzleri test etme ihtimali bulunabilir. Bunun dışında Bitcoin altmış altı bin, daha doğrusu altmış altı bin dokuz yüzü kırmadan, e, pek bir alım tarafına geçmeden al satçı olmak daha, e, lüzum görebilir. Dediğimiz gibi altmış iki bin burada riski var. O yüzden ya yukarı gitsin altmış altı bin dokuz yüzü kırsın bekleyin veyahut da aşağı gelsin altmış iki bin tutunsun öyle alın. Geçiyorum Ethereum'a. Ethereum'da bu açıdan baktığımızda da, e, kanal alt bandına geldik. Şimdi şurayı bir yok edeceğim kafamız karışmasın. Kanal alt bandına geldik. Kanal alt bandı dört bin altı yüz otuz dolar seviyesinden geçiyor. Öyleyse şöyle söylemek gerekirse dört bin altı yüz bölgesini aşağıya kırarsak burasının yaklaşık dört bin dört yüz dört bin beş yüz hareketinin daha, e, ihtimalin olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden, e, Ethereum'da özellikle dört bin beş yüzün aşağısına gelme ihtimali var. Biraz bekleyelim. dört bin sekiz yüzü kırmadan Ethereum'a çok bulaşmayalım. Geliyorum Polkadot'a. Polkadot, e, düşse de hiçbir şekilde acaba mı diyebileceğim bir coin değil. Çünkü parachain müzayereleri devam ediyor ve hatta şöyle bir sizlerle Huobi'nin sayfasından parachain'e bir bakalım. Biliyorsunuz ki Finance'e girdiğinizde Polkadot Slot Auction'lara basıyorsunuz ve bununla birlikte, e, vote'ları burada görüyorsunuz. Kaç kişi katılmış, en fazla hangisinin, e, burada şansı var bunu görebilirsiniz. Ama A K A ve Moonbeam, özellikle Moonbeam de Kusama'nın biliyorsunuz en fazla, e, hareket bunlarda var. O yüzden, e, buraya giriş yaparak hemen, e, Polkadot alarak buraya oylama yapabilirsiniz. Güzel bir, e, oylama olacak. Peki bunun dışında bize ne getirisi olacak derseniz örnek veriyorum. A K A değil de, e, Glamour'a katıldınız ve, e, burada dört yüz seksen yedi kişi var. Burada bin yedi yüz kişi var diyelim. Bu, e, beş yüz kişiyle bu eğer, e, parachain müzayedesi kazanırsa siz buraya gelen, e, ödülü beş yüz kişi olarak dağıtıyor, dağıtıyorlar veyahut da burada bin yedi yüz kişi olarak dağıtıyorlar. O yüzden ka-, oy verdiğiniz taraftan da ödül kazanma şansınız var. O yüzden D O T'un, e, bu anlamda geri çekilmesi tamamen bir alış şansı verebilir. kırk dolar eğer kırk altı dolar bölgesi kırılırsa. Devam ediyorum, e, Z E C'le. Z E C'in, e, biliyorsunuz ki ayın on beşin, e, pardon, Z E C'in ayın, e, on üçünde günceltmesi var. beş nokta bir günceltmesi var. Ve devam ediyorum. iki yüzlere vardı, kıramadı. Z E C bu anlamda çok değerli bir, e, kriptodur. Ki sizlere daha önce yüz kırk yedilerden önermiştik. E, burayı iki yüz yirmiden aldık ve bitirdik. Ve devam ediyorum. Z E C'in bu açıdan E, şurası önemli bir direnç noktasıydı. Şimdi burası kırıldı. Destek haline getirmeye çalışıyor. Bu bölgede yüz doksan dolar bölgesi. Yani yüz yetmiş beş yüz doksan arası Z E C bu anlamda toparlanabilecek bir coin olduğunu düşünüyoruz. Geliyorum A D A'ya. A D A bu açıdan kanal alt bandına doğru hareketlenmeye başladı. Ve bu kanal alt bandı da bir doksan yediden geçiyor. Açıkçası iki doların aşağısı her yer A D A için bedava diyebiliriz. Bu açıdan bir an evvel toplanması ve, e, devamında da, e, üç dolarlara doğru hareket etmesini bekliyoruz. O yüzden bir doksan yedi A D A için potansiyeli olan ancak destek bölgesi olan bir yerdir. Şimdi geliyorum Algo'ya. Algo'da, e, osilatörleri kapatacağım. Çünkü burası artık biraz daha fiyat fiyat gidiyor. Bu bölge alçalan trendini kırmasının ardından hadi şöyle bir çizgi çizeceğim, trend için değil, e, görmeniz açısından. Halen daha iki elli beşin üzerine çıkamadı. Pekala, bundan sonra ne olacak diye baktığımızda A-, Algo için özellikle iki on beş ve iki sıfır dokuz destektir. Buranın aşağısını her türlü artık kâr realize edin. Çünkü burasının gerisi bir doksanlara kadar baskılayabilir. Fakat Algo açısından bir otuz ikiler iki defadır kırılamadı. Geçen gün de kırılamamıştı. O yüzden biraz bekleyin. E, iki onlara doğru gevşemesi veyahut da ikinin aşağısına gevşemesi mümkün olabilir. Ancak ve ancak o zaman alabilirsiniz diyebiliriz. AVAX'a geçiyorum. AVAX bu anlamda, e, üç haneye geldiğinde sizlere sürpriz yayınlarımız olacak. Onu söyleyeyim. Yani bu sürpriz yayında muhtemelen AVAX'ın neyi var nesi yok, e, öğrenmeye çalışacağız. Ancak şimdilik burası biraz daha, e, alçalan üçgen görünümüne döndü. Alçalan üçgende artık dönüş formasyonudur. E, yükselen üçgene, sıkışan üçgene benzemez. O yüzden burası şuradaki dik kenar kadar gidebilir. Bu dik kenar da yaklaşık yüzde on. Eğer burası yüzde on sarkarsa aşağı doğru, e, yaklaşık yetmiş beşlere doğru devam edebilir. yetmiş bölgesinden de, e, kanal alt bandı geçmekte. O yüzden AVAX'a acele etmeyin. Size biraz şans versin. Geçiyorum D Y D X'e. D Y D X de yine bu turuncu bölgeyi kıramadı. Tekrar geri çekiliyor. Alt destek on dört altmış altı, on üç seksen beş. Bu bölgeler yine ölçeklendirme sorunu olmadığı ve önümüzdeki sezonun sektörü olacağı için D Y D X'te hareketlenme ihtimali verebilir. Q T'de de, e, artık bir on sekiz gün, on dokuz gün kaldı. Neye? Halving'e. O yüzden Q T M açısından şunları bir sileyim ben izninizle. Q T'de burası işte ikili tepeye gibi bir şey dönmeye başladı. E, umuyoruz ki hani on beş aşağı kırarsa burası güzel bir alım şansı verecektir. yüzde on beş desek buraya, bu da yaklaşık yüzde on beşler on üç bölgesine doğru Q T'mu itebilir. Fakat on üç bölgesine gelen Q T'mde ben açıkçası göz kırpmam diyebilirim.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bugün de sizlerle dolu dolu bir yayın geçirdiğimizi düşünüyoruz. Kusura bakmayın, benim biraz boğazlar, e, üşüttüm herhalde. O yüzden çok canlı bir sesle sizi belki motive edemedim. Ancak, e, yine de bizleri kırmayıp, e, kanalımıza abone olup beğen butonuna basarsanız, e, çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta sonu olsun. Bol bol dinlenin. Pazartesi görüşürüz. Hoşça kalın.